Yeni tedbirler, yeni yeni yöntemlerle Risale-i Nur'ları insanlara aktarmaya çalışan ama sa- samimi ve safi olan insanlar. Cenab-ı Hak bunların da sayısını artırsın diyelim. Ötekiler de Cenab-ı Hak daha dünyadayken intibah versin, uyandırsın. İkaz nevinden e, bazı e, insanları onların karşısına çıkarsın ve ikaz ettirsin duasıyla inşallah. Üstadımız radıyallahu anh, benim üstadlarım Abdülkadir Geylani Kuddise Sırrıhı, İmam-ı Rabbani radıyallahu anh, İmam-ı Gazali radıyallahu anh diyordu. Bu bizim için de geçerli olabilir mi? Yani bizim de manen böyle birkaç üstadımız olabilir mi? Allah razı olsun. İmam-ı Ali Efendimiz'i ve Abdülkadir Geylani Hazretlerini arkası, arkanızda zahir, başınızda üstad görmek isterseniz ve yusirûne alâ enfusihim sırrıyla ihlas-ı tamı kazanınız manasındaki ifade var. Dolayısıyla Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Ali Efendimiz, ondan sonra Şah-ı Nakşibend gibi, Mevlana Celaleddin gibi zatları ben kendi üstadım olarak kabul ediyorum diyen Bediüzzaman'ın aynı şekilde bizim de üstadlarımız olduğunu kabul edelim. Bu bir. Başınızda zahir, arkanız, başınızda üstad, arkanızda zahir görmek isterseniz ihlas-ı tamı kazanırız ki onlar da sizi talebeliğe kabul etsinler manasında üstadımızın İhlas Risalesi'ndeki ifadesi var. Şimdi dolayısıyla üstadımızın üstadım dediği kim varsa üstadımızdır. Zaten öyle olması lazım. Yani e, İmam-ı Gazali Hazretleri üstadımız bu ifadeyi kullanmasa da İmam-ı Gazali'nin kitabından istifade eden bizler, biz onu üstad olarak da kabul etmiş olmaz mıyız? Ama şurası mühim. Biz bir meşrebiz. Biz bir cemaatiz. Ve bu cemaatin adeta anayasası hükmünde Kur'an'dır ve Kur'an'ın ve sünnetin bu asırda mükemmel bir hem imani hem İslami hem de faaliyete yönelik olan düsturları havi olan Risale-i Nur'lardır. Bizim yani üstadımız olarak kabul ettiğimiz kaynaklar asıl bunlar. Ama İmam Gazali elbette benim üstadımdır. İmam Rabbani elbette benim üstadımdır. Hazreti Mevlana elbette üstadımdır benim. Yani dolayısıyla nasıl ki teşbihat olmasın, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sadece peygamberimiz olarak kabul etmiyoruz. Bütün peygamberler bizim peygamberimizdir. Ama biz yine Müslümanız ve ümmeti Muhammed'indeniz Aleyhisselatü Vesselam. Aynı şekilde yani teşbihat olmasın, biz Bediüzzaman'ın talebeleriyiz. Bediüzzaman asıl Kur'an ve sünnetten beslenmiş olan bir alimdir. Onun eserlerini mükemmel manada tetebbü ediyoruz, okuyoruz ama elbette İmam-ı Gazali, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibendi mesela, Rabbani Hazretleri, İmam Rabbani. Bütün bunlar hepsi bizim üstadlarımızdır, hocalarımızdır, bize yol gösteren piştarlarımızdır. Allah hepsinden ebeden razı olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak dünyada ezilen bütün Müslümanlara, Müslüman coğrafyalara, sıkıntı çeken bütün Müslümanlara, müminlere, başta Gazze olmak üzere,